Olmuyorsa boş verin, ömür kısa. O sabreden dervişin geçmişiniz. SHEVCHENKO, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve D K K. Vaksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım rahata şimdi herkese motherfucker. Good morning bismillah, son ses Cengiz Kurtoğlu liselim. Keke sana bulaşan kim, gidelim hepsinin evine gidelim. Öldü bak bütün hislerim, sonra amına koydum listenin. Ağzında bok var, hakkımda konuşmadan önce yut listerin. SHEVCHENKO, Inzaghi, Zaghi, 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 Seedorf ve D K K, K K, K K. Organize P, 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 Baba, baba. Ve, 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 ve organize baba. Motorlar zikzak tiki taka, yaparız çok artistlik. Senin mekana geldik gördük ilk defa mı artistlik? Ağızda beste, elimde deste, like sıfır yedi gençlik. Oğlum dün gece ne yaşadık lan, ne gördüysek içtik. kırk beş kırk merkez, biz geliyoruz ayık olsunlar.